Herkese selamlar, ben Mert. Bugün Almanya'da çıkmış olan olimpiyat matematik sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz x artı y eşittir 20 ise x çarpı y eşittir 44 ise x ve y'nin alacağı değerler nedir? Bunu soruyor bize. Bence güzel bir soru. Kendiniz çözmeyi deneyin. Çözemezseniz videoyu izlersiniz. Dilerseniz sorumuza başlayalım. Bize zaten iki farklı denklem vermiş. Bu birinci denklemimiz, bu da ikinci denklemimiz. Öncelikle birinci denklemden yararlanacağız. X artı y eşittir 20. Y eşittir 20 eksi x olur. X'i buradan karşıya attım. Daha sonrasında şu ikinci denklemi kullanacağız. X çarpı y eşittir 44'tür ya. X'i aynen yazıyoruz. Y yerine ise şu yukarıda gördüğümüz 20 eksi x yazacağız. 20 eksi x eşittir 44. Daha sonra bu ifadeleri çarpacağız. Çarpalım. Bununla bunu, daha sonrasında bununla bunu. 20x eksi x kare eşittir 44. Hepsini karşıya atalım. Şunu şuraya, şunu da şuraya. X kare eksi 20x artı 44 eşittir 0 deriz. Denklemin çarpanlarını ayıracağız. X kare eksi 20x artı 44. Bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Çarpanlarına ayrılıyor mu? Ayrılmaz. Ayrılmadığı için de b kare eksi 4ac'den faydalanacağız. Yani delta formülüyle bulacağız. Delta formülünü de şöyle yazmak istiyorum. X1 ve x2'yi şu şekilde bulabiliriz. Eksi b artı eksi b kare eksi 4ac bölü 2a. Bu formülü bulabiliriz. Bulalım o halde. X diyelim. Eşittir. Şurayı da A, B, C'miz yazmak istiyorum. A'mız ne? 1. B'miz ne? Eksi 20. Ve C'miz ne? 44. Şu formülü kullanalım ve cevabımızı bulalım. Eksi B yani eksi eksi 20 artı eksi kök içinde B kare yani eksi 20'nin karesi eksi 4 çarpı A'mız ne? 1, C'miz ne? 44 bölü 2 çarpı 1.
Buradan ise denklemi biraz açalım. Sonra x eşittir diyelim yine. Eksi ile eksi birbirini yer. Burası 20 olur. 20 artı eksi kök içinde. 20'nin karesi 400 eksi 4 çarpı 44'ten 176 gelir. Bölü diyeceğiz. 2. Buradan şu işlemi yapalım. 20 artı eksi kökün içi 400'den 176'yı çıkarırsak 224 gelir. 224 bölü 2. Aşağıdan devam edelim. Bu denklemde 224'ü çarpanlarına ayıralım. 224 2'ye böldük 112, 2'ye böldük 56, 2'ye böldük 28, 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 7, 7'ye böldük 1, 2 tane, 2 tane, 1 tane, 1 tane. 2 üzeri 5 çarpı 7. Tamamdır. Şunları biraz sağa alalım. Sağa alalım biraz. Buradan devam edelim. X eşittir diyelim yine. 20 artı eksi kök içinde 2 üzeri 5 çarpı 7 bölü 2. Devam ediyoruz. X yerine 20 bölü 2 artı eksi 2 üzeri 5 çarpı 7 bölü 2. 2 üzeri 5'i şu şekilde dışarı alabiliriz. 2 üzeri 4 çarpı 2 çarpı 7. Şu 2 ile 7'yi çarpalım direkt. 14. 2 üzeri 4 dışarı 2 üzeri 2 olarak çıkar. Şurayı bir sildik. 2 üzeri 2 karekök 14. Buradan da işlemi bir sadeleştirelim. Şununla şu sadeleşir. Şununla da şu gider. Aşağıdan yapıyorum hemen. 20 bölü 2'den 10 artı eksi 2 kök 14. Tamamdır. Buradan x1 ve x2'mizi bulduk. Şöyle yazalım. X1 eşittir 10 artı 2 kök 14. X2 ise 10 eksi 2 kök 14. Şöyle yapalım. Şuradan bir çizgi çektik. Y eşittir 20 eksi x değil miydi arkadaşlar? X'i de bulduk zaten. Y eşittir diyelim. 20 eksi 10 artı 2 kök 14.
Y eşittir 20 eksi 10 eksi 2 kök 14. Y eşittir 10 eksi 2 kök 14. Şu sağ taraftakini yapalım. Y eşittir 20 eksi x. Y eşittir 20 eksi 10 eksi 2 kök 14. Y eşittir 20 eksi 10 artı 2 kök 14. Y eşittir 10 artı 2 kök 14. Buradan da x1 ve x2 yazalım. X1 ve y1 diyelim. Şu şekil yazalım. 10 artı 2 kök 14 virgül 10 eksi 2 kök 14. Keza diğerinde de aynı şeyi yazacağız. X2 virgül y2 diyelim. X2 neydi? 10 eksi 2 kök 14 virgül 10 artı 2 kök 14. X1 ve y1'in denklemini bulduk. Bunlarmış. Bunları da en son denklemde yerine koyarak bir sağlama yapalım arkadaşlar. En başta ne demiştik? X artı y eşittir 20 ve x çarpı y'nin de 44 olduğunu iddia etmiştik. Birinci denklemde yerine koyalım. Sağlıyor mu, sağlamıyor mu görelim arkadaşlar. X artı y diyelim. Buradan x'imiz bu, y'miz de bu. Koyalım yerlerine. 10 artı 2 kök 14 artı 10 eksi 2 kök 14. Toplayınca şunlar şunlar birbirini yer. 10 artı 10'dan 20 gelir. Toplamları 20 geliyor. Doğru. İkinci denkleme bakalım. Bunları çarpacağız. 10 artı 2 kök 14 çarpı 10 eksi 2 kök 14. Bu ikisini çarpınca 10'un karesi eksi 2 kök 14'ün karesi olmaz mı arkadaşlar? Bunun karesi nedir? 100. Bunun karesi nedir? Eksi 4 çarpı 14. 4 çarpı 14 nedir? 56. 100 eksi 56'dan 44 gelir.
Yani burada da denklem sağlanmış olur. X çarpı y eşittir 44. Bunu da sağlamış oldu. Burada isterseniz ikinci denklemi de koyun. İkinci denklemde de işte birbirleriyle toplayın ya da birbirleriyle çıkarın ya da birbirleriyle çarpın. Cevaplar yine aynı çıkacaktır. Evet, sorumuzun cevabı bu. X ve y'nin cevapları bunlar. İki farklı cevap çıktı. Cevabın çok tatmin edici olmadığının farkındayım. Genelde cevap 3, 5, 7 ya da karekök 5 gibi cevaplar beklerken bu tarz garip grup cevaplar çıktı. Ama arkadaşlar üstel ifadelerde ya da bu tarz matematiksel işlemlerde bu tarz cevaplar çıkabiliyor. Ki mesela üstel ifadeyi bulaşsaydık eğer işin içine logaritma girerdi ve logaritma girseydi işin içi çok daha karmaşık olurdu. Her neyse, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.